Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Az uyumak. Az yemek salihler adeti olduğu gibi az uyumak da salihler adetidir. Çünkü çok yemek gibi çok uyumak da kalbi gaflete düşürür, dimağı uyuşturur, unutkanlığa sebep olur, vücudu hantallaştırır, bir kısım hastalıklara sebep olur. Ayrıca çok uyumak, gecenin çeşit çeşit bereketlerinden, nice ilahi füyuzattan, seherlerde bezledilen ilahi rahmetten mahrumiyeti mucip kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahsında biz Müslümanlara şu ilahi mesajlar ulaştırılıyor. Ey örtünüp bürünen! Gecenin yarısı ve yarısından biraz önce yahut biraz sonra kalk ve Kur'an'ı tertil üzere tane tane oku. Müzzemmil Suresi bir ila dördüncü ayetler. Gecenin bir kısmında kalk, sana mahsus bir fazlalık olarak namaz kıl. Böylece Rabbinin seni makamı Mahmud'a göndereceğini umabilirsin. İsra Suresi yetmiş dokuzuncu ayet-i kerime. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah-u Teala'nın gece yarısından sonra kullarına bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? İstediğini vereyim. Tevbe eden yok mu? Tevbesini kabul edeyim diye nida ettiğini haber vermektedir. Bu müjdeye muhatap olmak, bu ilahi hitaba mazhar olmak için geceleri seherlerde uyanık olmanın, o saatleri ibadet, dua, niyaz ve tevbelerle değerlendirmenin çarelerini aramalı, asla gaflet etmemeliyiz. Nefis, şeytan, dünya ve kötü çevre engellerini aşıp Rab Teala'ya yol bulmak için sevda kervanlarında bir katar olmalıyız. Ey Rızay Bariye, ebedi saadete talip kardeşim, gecelerin bereketli saatlerini ihmal etmeyelim. Füyuzat-ı Rabbaniye'nin sağanak sağanak yağdığı seherleri gafletle geçirmeyelim. Gönülleri aydınlatan nur-u ilahinin leman ettiği, hak aşıklarının manevi düğün dernek kurduğu o demleri fevt etmeyelim. Gecelerde aydınlanan gönüllere ne mutlu, karanlıkta aydınlığa yol bulan yolculara ne kutlu yolculardır.
Hani Nur Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir seher vakti gecenin kutlu bir saatinde Hazreti Amine'nin rahminden tulu ederek küfür, şirk ve nifakla kararan gönülleri aydınlatmamış mıydı? Gecenin bir karanlık vaktinde Hira Nur Dağı'nda Efendimiz, rehberimiz, canımız, cananımız, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu kalbine bütün karanlıkları aydınlatan vahyin o muhteşem şimşeği çakmamış mıydı? Alemlerin efendisi, ahir zaman nebisi, tevhid mücadelesinin nice çileli, meşakkatli bir diliminde mukaddes bir beldeden başka mukaddes bir beldeye, Mekke-i Mükerreme'den Kudüs-ü Şerif'e bir gece vakti sefer etmemiş miydi? Kudüs-ü Şerif'ten semalara yükselip, Rab katına ulaşıp, Rab katına ulaşıp, Rabbi ile nice sohbetler ederek ümmetine nice müjdelerle dönmemiş miydi? O rahmet peygamber, o hak nizamın, kutlu devletin temellerini atmak üzere doğduğu, büyüdüğü, nübüvvet tacını giydiği o mukaddes belde, mübarek şehir Mekke'den kutlu belde, nurlu şehir Medine'ye yine bir gece vakti hicret etmemiş miydi? Geceler, geceler, mutlu geceler. Aşıklar maşukun onda heceler. Düğün olur sevda yüklü kalplere, Kadir, Miraç, hicretle kutlu geceler. Gecelerde gönül ağartanlar, gündüzün karanlığında azanlara yol kılavuzluğu yaparlar. Gecenin karanlığında aydınlığa yol bulanlar, gecenin karanlığında saklı nice sırlara muttali olurlar. Settar olan Allah, ötelerin ötesinden, aşk vadisinden aşıkları gönül bahçesine nice hayat pınarları çağlatır. Böylece gecelerde ilahi nazara teşne olan gönüllerde açan tevhid gülleri aşk ve muhabbet ikliminden tüm gönüllere rahmani rayhalar taşırlar. Onun için az uyumayı, seher vaktinde uyanık olmayı başarmaya gayret etmeliyiz. Bilhassa işrak vaktinde ikindi ile akşam namazı arasında asla uyumamalıyız. Çünkü bu vakitlerde uyumak gaflet üzere gaflet, hastalık üzere hastalıktır. Öğle namazından sonra bir saat kadar kaylule yapmak, yani uyumak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun kutlu yolunu, kutlu izini takip eden salihlerin adetindendir. Kaylule uykusu kalbe, dimağa ve vücuda dinçlik, sıhhat ve kuvvet kazandırır, yorgunlukları giderir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname adlı eserinde şöyle der.
Ey aziz, elhamdülillah demişlerdir ki uyku yerilmiştir. Fazlası tembellik ve uğursuzluk getirir. Çünkü uyku organları tembelleştirir, ömrü azaltır. Nitekim Allah Kur'an-ı Kerim'de uykunun ölümle eş olduğunu bildirmiştir. Hasret ehline uyku musibettir. Huzurdan çekilmek olan uyku uzaklaşmaya, pişmanlığa sebeptir. Hüsrana, cehalet ve kınamaya, ilim ve hikmetten yoksulluğa alamettir. Çünkü arif Allah'ın huzurunda bulunmaktan lezzet alır. Hayatı onun sevgisine bağlıdır. Allah'ı sevenin üç meziyeti vardır. Bir, gece uyanıklığı. İki, güzel söz. Üç, Allah'ı zikretmek. Aşırı uyku bir ağırlık ve bir azaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı geceler sabahlara kadar uyumaz, mübarek ayakları şişene kadar namaz kılardı. O ki alemlere rahmet bir peygamberdir. O ki Allah-u Teala'nın en sevgili kuludur. Ahir zaman nebisidir. Gecelerin karanlığı aydınlatan kutlu alnını secdelere kor, ötelerin ötesine nazar eder. Nurlu gözlerinden yaşlar akıtarak ümmeti için dualar ederdi. Hak yoldan sapmamaları, günahlarının bağışlanması için bütün gece yakarırdı. Rivayete göre Hazreti Ebubekir radıyallahu anh yatsı namazından sonra ev halkıyla kısa bir müddet sohbet eder, hal ve hatırlarını sorar, sonra onları yatırırdı. Ev halkı yattıktan sonra kalkıp abdestini tazeler, iki rekat nafile namaz kılar, sonra büyük bir huşu içerisinde murakabeye dalar, seher vaktine kadar öylece huzurla kalır, sonra kalkıp teheccüd namazını kılar, ev halkını uyandırır ve Mescid-i Nebi'ye giderdi. Bütün hak dostları gece boyunca ibadet, Kur'an kıraati, dua, murakabe, zikir, manevi nurlar ve enerjilerle kalplerini doldurur, manevi bir dirlikle sabaha çıkarlardı. Şeyh Sadi Şirazi Gülistan adlı eserinde şöyle bir hadise nakleder. Hatırımdadır. Bir gece bir kervan ile birlikte seher vaktine kadar yola devam etmiş. Seher vakti bir orman kenarlarında konaklayarak uyumuştuk. O yolculukta bir meczup bize arkadaş olmuştu. Seher vakti bir nare attı ve sahra yolunu tuttu. Sahraya dalıp gitti. Sabah olunca kervan yola koyuldu. Bir müddet sonra meczup toz toprak içinde bize yetişti. Ona ne oldu kendini sahraya attın dedim. Meczup şöyle cevap verdi. Gördüm ki ağaçlarda bülbüller inlemeye, dağlarda keklikler ötmeye, sularda kurbağalar bağırışmaya, ormanda hayvanlar çağrışmaya başladı.
Düşünüp tefekkür ettim ve kendi kendime, bütün mahlukat Allah'ı tesbih etsinler de ben gaflet içinde uyuyayım. Bu mürüvvete yaraşmaz dedim. Elbette vücudu halsiz bırakacak, gündüzleri yapmamız gereken gerek dünyevi ve gerekse uhrevi vazifelerimizi yapamaz hale getirecek şekilde bütün geceyi uykusuz geçirmek muvafık değildir. Her hususta olduğu gibi bu hususta itidalli olacak, ifrat ve tefritten kaçınacak, sünnete uygun olanı yapacağız. O da yatsıdan sonra yatmak, seher vaktinde kalkıp teheccüd namazı kılmak, aile efradımızı da kaldırarak onların da gecenin seher vaktinin bereketinden faydalanmalarını sağlamaktır. Yukarıda da ifade edildiği gibi sabah namazını kıldıktan sonra dua, zikir, ilim, tedebburlar, Kur'an tilavetiyle meşgul olmak, işrak vaktinde uyanık bulunmak, işrak ve duha namazını kılmak gerekir. Şayet vakit bulabilirsek öğle namazından sonra kaylule yapmak, yani bir saat kadar uyumak vücuda sıhhat ve dinçlik verir. İkindi ve akşam arasında asla uyumamalıdır. Çünkü bu arada uyumak hastalıktır, vücudun bir kısım dengelerini bozar. Ancak bir kısım kişiler vardır ki çok daha fazlasını yapmaya muktedirdirler. Gecelerin büyük bir kısmını uyanık geçirmeyi, ibadet ve murakabe ile değerlendirmeyi bir sevda haline getirmişlerdir. Bu Allah dostları, hak aşıklarının halidir. Sevda yüklü gönül erlerinin, salihlerin adetidir. Onların yolunu tutmaya, onların izini takip etmeye güç yetirenler, onlar gibi bütün gecelerini değerlendirirlerse onlara ne mutlu. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği zamanında ne geceleri uyur ne de gündüzleri uyurdu. Bütün uykusu oturduğu yerde biraz uyuklamaktı. O bu hususta şöyle derdi: Ben geceleri uyumuş olsam kendimi kaybetmiş olurum. Gündüzleri uyusam milletimi kaybetmiş olurum. Ben ise onlardan yana da mesulüm. Bişri Hafiye, gecenin az bir kısmında olsun istirahat etseniz demişler. O da şöyle demiş: Allah gelmiş ve geçmiş bütün günahlarını bağışladığı halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişinceye kadar namaz kılmıştır. Ben nasıl gecelerimi uykuyla geçiririm ki bir tek günahımın bile bağışlanmış olduğunu bilmiyorum. Rabiatül Adeviye sabaha kadar namaz kılar ve şöyle dua ederdi: İlahi, bütün gözler uyudu, yıldızlar donandı, yeryüzü hükümdarları kapılarını kapattı. Fakat senin kapın kapanmaz. Beni affet Allah'ım.
Cenab-ı Hakk'ın Davut Aleyhisselam'a şöyle vahyettiği rivayet edilir. Ey Davut! Akşamın karanlığı basınca yatıp sabaha kadar uyuyan bir kimse beni sevdiğine dair söylediği sözde yalancıdır. Gecelerin aydınlığını görebilmek, gecelerin sessiz çığlığını zikir, istiğfar, tevbe iniltilerini işitebilmek, ilahi tecellileri idrak edebilmek gerekir. Karanlıktan aydınlığa yol bulabilmek için gecelerimizi ihya edelim, seherlerde uyanık olalım. Az konuşmak. Nadir bin Haris denilen müşrik, Mekkelilerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe'de okuduğu Kur'an'ı dinlemelerine mani olmak, Müslüman olmalarını önlemek için ticaret için gittiği İran'dan Acemlerin hikayelerini, efsane kitaplarını getirir ve onları Kureyş'e okuyarak Muhammed size Ad ve Semud hikayelerini anlatıyor. Gelin ben de size Rüstem'in, İsfendiyar'ın, Kisra'nın hikayelerini anlatayım der ve bu şekilde birçoklarını Kur'an dinlemelerine mani olurdu. Bunun üzerine bayağı insanlardan kimi de vardır ki Allah yolunda bilmeyerek saptırmak ve onu eğlence yerine tutmak için laf eğlencesi satın alır. İşte onlara horlayıcı bir azap vardır. Ayeti nazil oldu. Zamanımızda Nadir bin Haris'in vazifesini gören başta televizyon, radyo, gazete olmak üzere öyle şer odakları, şer tuzakları var ki bunlardan kurtulmak hayli zordur. Bunun için yapılacak iş, hak ve hakikatin anlatıldığı, İslami gerçeklerin öğretildiği ortamlarda bulunmak, böyle meclislere devam etmektir. Bu gibi yerlerin büyük bir nimet olduğunu bilmek ve ona göre hareket etmek gerekir. Salih, muttaki geçmişimiz faydalı konuşmaları bile uzatmadan az ve öz konuşmamızı, az bir sözle anlatılacak meramımızı çok konuşarak anlatmamızı salık verirler. Bizi çok konuşmaktan sakındırırken her biri bir zehir, her biri bir rezalet olan televizyon programlarının çarşı pazarlarda, kahvehanelerde uzatıldıkça uzatılan lakırdıların, geyik muhabbeti denilen safsata konuşmaların zararını varın siz hesap edin. Az konuşmak ve sükutun faziletleri hakkında Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin sözlerinden bir kısmı şöyledir. İnsanda iki önemli organ vardır, kalp ve dil. Gerçi söz keramettir fakat sükut her beladan selamettir. Konuşma insanın terazisidir. Fazlası ziyan, azı vakardır. Çok konuşmak utanç vericidir, yüz kızartıcıdır. Yerinde sükut ise vakar ve onur vericidir.
İnsanın başına belalar getiren üç şey vardır. Şaka, alay etmek, saçma ve beyhude yere konuşmak. Akıllı insan münakaşa ve tartışma olan yere gitmez. Doğru konuşmak selamete götürür. Çok gülmek ayıp ve hafifliktir. Fazla şaka cehaletin alametidir. Susmak vakar ve ağırbaşlılıktır. Sükût amellerin efdali Allah'ın hikmetidir. Dil konuşunca gönül susar. Dil susunca gönül hikmet söyler. Söz gümüşse sükût altındır. Nice konuşanlar pişmandır. Susanlar ise selametlidir. Sükût müminin seçkin vasfıdır. Ahiretini korur. Sükût esnasında kalp gözü açılır. Akıl artar ve rahat bulur. Dilini altın gibi sakla ki nükteli sözlerden üzülmeyesin. Kişi kendi dili altında gizlenmiştir. İnsana gelen belalar dilindendir. İyi söz kısa ve manalı olandır. Yerinde susmak sözün en güzelidir. Nice sözler oka benzer. Nice insanları öldürür. Nice nimetleri yok eden dildir. Dil yarası diş yarasından acıdır. Dili tutmak imanın başıdır. Çok konuşmak gönlü karartır. Dilini tutana, kalbi Allah'ı zikredene ne mutlu. Dilini tutan ve her an şükredene ne mutlu. Dilini tutan nefsine ikram eder. Sırrını saklayan ruhuna hürmet eder. Ehli hikmet şöyle der. Dil keskin bir kılıçtır. Nasıl keseceği bilinmez. Söz geri döndürülmesi çok zor bir ok gibidir. Dil harekete geçmeden, sözü söylemeden önce dikkat et. Belki bir dostu üzersin, belki bir Allah dostunun kalbini kırarsın. Doğru ol, doğruyu söyle. Üzüntü getiren doğru, sevindiren yalandan iyidir. Süfyan bin Abdullah radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki, Ey Nebiyullah! Bana öyle bir şeyden haber ver ki onunla kendimi ateşten koruyabileyim. Şöyle buyurdular. Rabbim Allah'tır de. Sonra dosdoğru ol. Ya Resulullah, benim hakkımda en çok korktuğun nedir dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dillerini tutarak işte budur buyurdular. Müslüman bütün konuşmalarında hayır olanı konuşmalı. İyiliği emredip kötülüklerden men etmelidir. Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran yüz on dokuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ademoğlunun iyiliği emretmek, kötülüğü men etmek ve Allah Celle Celaluhu zikretmek dışında konuştuğu sözler aleyhinedir.